Her zaman böyle arkadaş arasında, işte sokaklarda, basketbol sahalarında bu tartışma olmuştur. Mesela bizim sitenin sahasında bile olur. İşte Euroleague N B A'den daha iyi. N B A'deki bir takım Euroleague'e gelse şampiyon olamaz duydu bu kulaklar. Hatta bu kulaklar aramızda kalsın. Sloukas Giannis'i tam saha savunur ve durdurur cümlesini bile duydu.
Yok amına.
Öyle bir basketbol atmosferi bile gördük. Ama onu bir kenara bırakıyorum. Ee, işte Euroleague'in şampiyonu gitse mesela Anadolu Efes için konuşuluyordu bu. Ya da hadi bu seneki Panathinaikos diyelim. Gitse N B A'ye rahat bir şekilde playoff yapar. Hangi videomun altına geldi hatırlamıyorum ama bir videomun altına bir yorum gelmişti. Yazın N B A maçları oluyor ya preseason'da. Ee, N B A takımıyla Euroleague'deki bir takım oynuyor. Orada bir Euroleague takımı N B A takımını yenmiş. Bir arkadaş da yorumlarda bana Instagram'dan mı TikTok'tan mı hatırlamıyorum. Şey yazmıştı. Bak işte şu takım Dallas'ı yenmişti. Atıyorum Real Madrid Dallas'ı yenmişti. Euroleague N B A'den daha iyi. Bu tarz bir yorum bile aldım. Ya benim yerim belli. N B A'deki en kötü takımın bile gidip Euroleague'de iş yapacağını düşünüyorum ki bunun için e, Kendrick Nunn örneğini verebiliriz. N B A'de en kötü oyunculardan biriydi. Oraya gitti, şov yaptı. Ya da Shane Larkin burada sekizinci, dokuzuncu, onuncu oyuncuydu. Euroleague'de neler yaptığını gördük. Yani yetenek seviyesi olarak çok farklı. Tabii ki düzen basketbol oynama açısından Euroleague daha e, gelişmiş ama yetenek seviyesi açısından buradaki en kötü oyuncu, N B A'deki en kötü oyuncu Campazzo mesela, o da bir örnek. Euroleague'de büyük bir süperstar olabiliyor. Şimdi N B A'deki en kötü takımı yani Detroit Pistons'ı alıyoruz. Sezonu sonuncu bitiren Detroit Pistons Euroleague'e koyuyoruz. Sadece yedi galibiyet alabilen Detroit Euroleague şampiyonu olabilecek mi? Takımımıza bir göz atalım. Takımımızın yıldızı Cade Cunningham burada. seksen altı overall'la, yani seksen iki maçtan yedisini kazanmak da büyük, yani çok büyük bir e, başarısızlık. Bakalım Euroleague'de ne yapacaklar? Jalen Duren var mesela, Euroleague'i domine edeceğini düşünüyorum. M V P bile olabilir Jalen Duren. Jaden Ivey var. Ausar Thompson var. Kadroya baktığında seksenin üzerinde sadece iki oyuncuları var. Ve diğer takıma bakıyorsun. Mesela Real Madrid'in seksenin üzerinde üç oyuncusu var. Tavares, Campazzo ve Canan Musa. Aslında yani açık ara bir kadro değil. N B A'nin en kötü kadrosu olması sebebiyle. Ama avantajı nedir bunun? Bu Detroit Pistons'ın en büyük avantajı kadrosunun çok geniş olması. Yani onuncu oyuncusuna baktığında yetmiş beş overall'lı Marcus Sesser'ı görüyorsun. Ama bu Real Madrid'in onuncu oyuncusuna baktığında Sergio Llull'ü görüyorsun, yetmiş iki overall'lı. Kadro genişliği açısından, yetenek seviyesinin, yetenek ortalamasının daha yüksek olması açısından bir avantajı var. Ama şampiyon olabilir mi, olamaz mı, ona da bakacağız tabii ki. Onu da bilemiyoruz. Cade Cunningham, Quentin Grimes, Ausar Thompson, Isaiah Stewart ve Jalen Duren beşiyle sahadalar. Kenardan Jaden Ivey gelecek, Fontecchio gelecek, Wiseman, Chimezie Metu ve Marcus Sesser geliyor. Evan Fournier, Malachi Flynn gibi oyuncular da var. Malachi Flynn'in elli sayı attığını gördük biz N B A'de. Evan Fournier ise Euroleague'e döneceği konuşuluyor. Hatta Fenerbahçe isterim, ne kadar yaşlı olsa da ve yetenekleri erozyona uğramış olsa da. Şimdi ilk maçta bir bakmak istiyorum nedir ne değildir diye. İlk maça yakından bakacağım. Bu N B A'nin en kötü takımı Euroleague'de bu geçişi sağlayabilecek mi?
Hemen ona bakacağız. İlk maçı yirmi sayı farkla kazanıyor Detroit Pistons. Žalgiris aslında çok iyi takımlardan biri değil. Žalgiris'e karşı sadece yirmi sayı fark çok iyi hissettirmedi. Cade Cunningham'dan mesela yedi turnover. Bakalım Fenerbahçe maçı bizim için daha e, şey olacaktır. Daha bir test maçı olacaktır. Fenerbahçe Beko sonuçta Final Four yapan bir takım. Ona karşı e, göreceğiz domine edip edemeyeceğimizi. Fenerbahçe'yi de on beş sayı farkla yeniyor Detroit Pistons. Jaden Ivey kenardan yirmi sayı atmış. Yılın altıncı adayı, adamının en büyük adayı. Jonathan Motley'nin on altı sayısı yetmemiş. Ya sanırım bu Detroit Pistons namağlup götürebilir mi ya? Kaç maç var burada? Hemen ona da bakayım. Totalde on sekiz takım var. Hepsiyle iki kere oynasan on yedi kere iki otuz dört maç. otuz dörde sıfır bitirebilir mi acaba Detroit burayı? Baskonya ile iki maç üst üste yaptık. Birinde yüz on sekiz sayı, diğerinde yüz on beş sayı attık. Yani bir otuz sayı falan görür müyüz? Cade Cunningham otuz dört atmış mesela. Diğer maçta yirmi bir atmış. Cade Cunningham M V P olacak gibi duruyor. Partizan'a on iki sayı fark çok güçlü yani. Bence çok zor. Yani Detroit'i bir takımın yenmesi çok zor. Buraya kadar kimse yenemez ama yenerse de Real Madrid yenebilir. O yüzden o... Oho! Ağzımı açar açmaz Emporio Armani Milano çaktı geçti. iki sayı farkla. Yani seksen iki sıfır değil otuz dört sıfır bile neredeyse imkansız duruyor. Üzücü, bizim için üzücü bir şey bu. Detroit maç kaybetti. Hiç de kaybetmezlerdi. Bir Real Madrid maçına yakından bakmak istiyorum. Gameplay'i yarın göreceksiniz bu arada. Online My League'in bir sonraki bölümünü çekeceğiz birlikte. Milwaukee Bucks'a karşı oynayacağız. Bakalım Real Madrid'e karşı bir şansımız olacak mı? Utah Jazz'ın sahasındayız. Neden bilmiyorum. Bu Euroleague yamasıyla birlikte Utah Jazz'ın sahasında oynuyoruz. Nedense Cade Cunningham e, atışını kaçırdı. Canan Musa da. Ya şimdi Real Madrid'de de bayağı N B A tecrübesi olan oyuncular var. Mesela Canan Musa var. E, Campazzo var. Hezonja var. N B A tecrübesi olan oyuncular bakımından zengin. Hatta belki bu Detroit Pistons'tan daha tecrübeli diyebiliriz. Çünkü bu Detroit Pistons'ta Cade Cunningham üç senelik bir oyuncu. Jalen Duren çaylak, işte atıyorum Jaden Ivey genç bir oyuncu. Yani genç bir takım bu Detroit. O yüzden Real Madrid burada şampiyon olursa şaşırmam. Canan Musa çembere gidiyor. Turnikesi isabetsiz. Jalen Duren rebound'u aldı. Şimdi Cade Cunningham için maçı bitirme şansı. Cade Cunningham top kaybı. Campazzo elden aldı topu. Campazzo pasını da verirse ki verdi. Gabriel Deck turnikesi. Aa, turnike kaçırırsan ama çok zor. Smaçla bitireceksin onu. Tabi N B A atletizmi yok ama smaçla bitirmek lazım. Cade Cunningham bir top kaybı daha yapma. Cade Cunningham o foul line jumper diyelim. İsabetsiz. Jalen Duren fark yaratacağını düşünüyordum ve hücum reboundu ile birlikte fark yarattı. Maç saatiyle şut saati arasında dört saniyelik bir e, fark var. Cade Cunningham çembere gidiyor. Sol eliyle en azından faul düdüğünü aldı. Cade Cunningham ikide iki atamadı. ikide bir attı Cade Cunningham ve üçlük Real Madrid'i bu maçı kazandıracak. Yani bir N B A takımını yenmek Real Madrid açısından iyi olacaktır. En azından ciddi bir maçta yenmek. Detroit Pistons tabii ki acemice hatalar yaptı. Bakalım Real Madrid winner kişiliğini burada da sergileyebilecek mi? Canan Musa çok yorgun, birebir oynuyor tepede. Canan Musa üçlüğünü yolladı. Canan Musa isabetli.
Dzanan Musa bir sayı farkla kazanıyor Real Madrid. Detroit Pistons ikinci mağlubiyetini alıyor ve galiba galiba Detroit Pistons şampiyonluktan uzak bile olabilir. Devam, Real Madrid'de yenildik, devam ediyoruz. Direkt sezon sonu yapalım ya burada. Direkt sezon sonu yapalım abi. Daha da maç kaybetmeyin diyeceğim. Oğlum Milano iki maçta da yendi bize. Mirotic N B A'deki adamlardan intikam alıyor. Yani sekiz sayılık ortalamasıyla oynuyor Mirotic. Sezonu yüzde kırk iki saha içi isabetle geçirmiş ama bize yedide yedi ile üçte üç üçlükle ikide iki faulle on dokuz sayı kayıyor. Ulan Mirotic ne alaka ya? Devam. üç mağlubiyetle ilerliyoruz. Real'i diğer maçta yendik. All-Star'a da bakacağım. All-Star'a da bakayım hatta. Kaç All-Star çıkarmış Detroit Pistons? Cade Cunningham bir, Jalen Duren iki, iki. Sadece iki All-Star. Yani belki Jaden Ivey görürüm falan diyordum ama gerçi bu takımda hani Cade Cunningham'e bakıyorsun, tamam yirmi sayı dört rebound beş asist. Ee, Jalen Duren'e bakıyorsun on iki sayı on iki rebound gayet iyi. Ama üçüncü oyuncusu o kadar da iyi değil. İşte Ausar Thompson iyi bir savunmacıdır ama yüzde on dört ile üçlük atıyor mesela. Fontecchio'ya bakıyorsun fena oynamamış ama yüzde otuz bir ile üçlük atıyor bu da. Yüzdeler çok düşük. Yani e, Detroit Pistons'ta da öyle bir yıldız yok açıkçası. Direkt sezon sonuna gitti ya. Playoff'taki maçlara yakından bakarız ama çok rahat. Çok rahat. Sadece üç mağlubiyetle kapatacağız. otuz bire üç Detroit Pistons Euroleague'de olsaydı otuz bir galibiyet alırdı ve Cade Cunningham Euroleague'in en iyi oyuncusu olurdu. Bu zaten olurdu. Detroit Pistons Euroleague'de olsaydı Cade Cunningham en iyisi olurdu. Avrupa'da oynayamayacak bir oyun zekası eksikliği de yok ayrıca. Ausar Thompson yılın çaylağı olmuş. Yılın savunmacısı Milutinov olmuş. Ee, yılın clutch oyuncusu Tyler Dorsey olmuş. Nerede? Nerede? Nerede bu Tyler Dorsey? All N B A birinci takımında bizden biri daha yok ama ikinci takımında Jalen Duren var. on iki sayı on iki rebound. Dominasyon mesela Tavares ne yapmış? on iki sayı dokuz rebound. Geldi ve Tavares'ten daha iyi bir uzun oldu. Ki mesela Jalen Duren şu an gelse Tavares'ten daha iyi bir uzun olur bence. Ausar Thompson sekiz nokta dört sayı sekiz nokta dört rebound. Kesin All Defensive birinci takımda da vardır. Evet, Ausar Thompson burada da var. Şaşırtmadı. Mike James yılın ikinci savunma takımı mı? Hadi gidin işinize ya. Hadi gidin işinize. on altıncı sıradaki Maccabi Tel Aviv ile eşleşiyoruz. Bakalım ee, bir sürpriz yap- yaşanacak mı playoff'larda? Yaşanmayacak bence. Detroit Pistons ilk eşleşmede otuz bir sayı farkla Maccabi Tel Aviv'i eliyor. Cade Cunningham otuz bir sayı atmış. otuz bir sayı farkın tamamını sağlamış.
Sus! Sus! Sus!
Ausar Thompson on iki sayı on üç rebound. Ya Bad Boy Pistons Detroit kariyerimizi özledik. Yani bu Ausar Thompson'ı böyle yüksek rebound sayılarında falan görünce ne günlerdi ya. Jalen Duren sıfır sayı sekiz rebound üzdü. Şimdi Efes'le eşleştik. Efes'le bu herhalde e, best of five olacak. Shane Larkin'leri var. Darius Thompson'ları var. E, Will Clyburn'ları var. Kenardan getiriyorlar. Neden Clyburn'u kenardan getirip Erkan Yılmaz'ı ilk beş başlatıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ama kendiniz bilirsiniz. Yani yapacak bir şey yok. İlk maçta çok Rahat bir şekilde Anadolu Efes'e dağıtıyoruz. Anadolu Efes'e Detroit Pistons sahaya gömdü. Yani her maç otuza bağlıyor Detroit. Playoff'larda iş ciddileşince N B A'deki en kötü takım, sadece yedi maç kazanan takım her maç otuza bağlıyor. Ve bu maç kırk dokuz sayıda tutuyor. kırk dokuz doksan iki. Yani muhtemelen böyle bir rezalet olur beyler. Yani biliyorum, yorumlarda bana katılmayacak çok insan olacak. Bu kadar da olmaz, Detroit gitse şampiyon bile olamaz, Panathinaikos'u bile yenemez falan diyecek adam çok olacak. Ama bu benim fikrim, ben böyle düşünüyorum. Yani buradaki atıyorum Cade Cunningham'in yeteneği, Kendrick Nunn'ın şov yaptığı yerde Cade Cunningham neler yapmaz beyler. Kendrick Nunn şov yapıyor ya. Daha da fazla bir şey demek istemiyorum. Yani Euroleague'de spacing N B A'ye göre çok daha az. N B A'de ortalama bir takım sahayı açtığında Euroleague savunmaları şu an iyi duruyor. Çünkü Euroleague spacing'indeki hücumlara karşı iyi duruyor. Ama N B A spacing'indeki bir takımı zor, e, savunurlarsa Euroleague savunmaları o kadar da iyi durmayacak. Ee, Shane Larkin yetmemiş. Ya kırk dokuz doksan iki bitti az önceki maç. Yalandan bir maç mı verseniz ya? Ayıp oldu çünkü böyle. Bu çok ayıp oldu. Yine otuza bağladılar. <laughs> Yine otuz sayı fark. üç sıfır çıkıyoruz. Çıkıyoruz diyorum ama burada ben hani bir rebuild yapmıyorum sonuçta. Ben de sizler gibi izliyorum. yirmi iki sayı Cade Cunningham. Cade Cunningham taşıyor. Ve Olympiakos'a karşı ulan Fenerbahçe iki birden seri verdin şurada. iki bir öndeydin, üç iki oldu. Şimdi Final Four'dayız. Final Four işlerin ciddileştiği yer. O kadar otuz vurdun vurdun hiçbir önemi olmaz. <laughs> Bu rezalet gerçek mi beyler? Hadi burada otuz saniye sahada olayım da. Final Four maçı elli yedi yüz yirmi yedi şu an. Milutinov turnikesi isabetle elli dokuz yüz yirmi yedi. Kaç sayı farkı oluyor? elli yedi yüz yirmi yedi olsa hemen Besyocu matematiğe elli yedi, onu oradan alsan, onu oradan alsan kırk üç sayı yapar. kırk üç, yirmi yedi daha kırk, yirmi, yetmiş sayı fark.
Nice.
yetmiş sayı fark yapmışlar. altmış sekize indi şu an. Hadi, hadi yetmişe çıkaralım bari. Madem öyle Marcus Sasser turnikesi ikide iki atarsa tekrardan yetmiş sayıya çıkacak fark. Marcus Sasser ilki isabetle. Yani ikiye de katlamadı Detroit Pistons Olympiakos'u. Detroit Pistons Olympiakos'u ikiye katladı, on ekledi, ters çevirdi, yatırdı. Isaiah Canaan artık atmayacak son topu ve finale çıkıyorlar. Detroit Pistons finalde. Hayırlı olsun. Cade Cunningham kaldırıyor. Yani bütün maç kaldırdıkları yetmedi. Maçtan sonra da kaldırıyor Cade Cunningham.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Finalde rakip Real Madrid. Tamam, bizi Canan Musa üçlüğüyle yıkmış olabilirsiniz. Hala biz diyorum, benim bu Detroit Pistons'a bağlılığım nereden geliyor bilmiyorum ama bir otuz sayı fark da burada. Detroit Pistons Real Madrid'de burada otuz sayı, hatta bir tane üçlük yedik, otuz bir sayı fark attı. En yakın geçen maç Efes'e karşı bir e, şey maçı vardı. Efes'e karşı Ausar Thompson'la da üçlük atıp öyle bir dalga geçsek, makara yapsak. Yok tabi Ausar Thompson'la üçlük atmak zor da. Efes'e karşı yirmi dokuz sayıyla biten bir maç vardı. En yakın geçen maç o oldu sanırım. Yani Detroit Pistons'ın playoff'larda neler yaptığını da hepimiz gördük. Alley-oop istiyoruz, tamam. Chat alley-oop istediği için bir tane alley-oop yapacağız şimdi. James Wiseman çembere git. Şöyle alley-oop smacını vuralım. Fark otuz üç. Orta sahadan atsana gibi bir istek gelmiş. Onu da yapalım. Facundo Campazzo N B A'de onuncu oyuncuyken oraya gitti ve Real Madrid'i finale çıkaran en önemli isimlerden biri oldu. Bence en önemlisi. Campazzo üçlüğünü yolladı. Campazzo isabetsiz. Orta sahadan üçlük isteyenler için Jaden Ivey tam orta sahadan yolluyor üçlüğünü. Aa. Detroit Pistons hiç zorlanmadan şampiyon oluyor. Euroleague şampiyon oluyor. N B A'de büyük bir rezillikle sadece yedi maç kazanan Detroit Pistons Euroleague'e gitti ve herkesi otuza bağladı. Herkesi kırka bağladı. İnanılmaz bir takım. Cade Cunningham finaller M V P'sini de kaldırdı. Anasının ak sütü gibi helal olsun bu finaller M V P'si. Beyler farklı. Yani seviye farkı çok fazla. Özellikle yetenek farkı çok fazla. Dediğim gibi Euroleague basketbolu gözünüze daha keyifli geliyor olabilir. Çünkü daha düzenli bir oyun olarak gözüküyor. Yetenek seviyesi daha aşağıda olduğu için takımlar daha düzen basketbolu oynuyor. Hemen hemen herkesin eşit olduğu, hiyerarşinin daha birbirine yakın olduğu bir basketbol oynanıyor. O yüzden Euroleague sevmenizi, daha çok izlemeyi sevmenizi anlayabiliyorum ama seviye farkı çok fazla. Troy Brown <laughs> finali ne? Troy Brown finaller M V P'si mi oldu? Gerçek değildir bu. Bunu geçelim. Sezona gitmeye çalışalım. Bir sonraki sezona gidebilirsek domine edebiliyor muyuz ona bakarız ama genelde Euroleague yamalarında ikinci sezona geçerken hata veriyor. Bakalım burada da öyle bir hata verecek mi? Vermediyse bir sene daha atarım bu arada. Gerçekten vermedi hata. Cade Cunningham, Jalen Duren. Cade Cunningham seksen dokuza kadar çıkmış. İkinci sene maç kaybetmezler bu arada. Real Madrid'den Campazzo'lar gitmiş. Papagiannis'i çekmişler. Fenerbahçe ne yapmış? Efes Sasha Vezenkov'u almış. Marcus Howard'ı almış. Vasilije Micic'i almış. Efes Nigel Hayes'i de almış. Ulan herkes Efes almış. Jonathan Motley. Herkes Efes almış. Fenerbahçe'yi merak ediyorum ya. Fenerbahçe, Walter Tavares, Lorenzo Brown, Keenan Evans, Frank Kaminsky, Lucic, Lloyd, Dechampierre. Eski takımdan bir tek Dechampierre kalmış. İyi bir takım kurmuşlar. Fena olmayan bir takım kurmuşlar ki Fenerbahçe rebuild'i yaptığımızda Euroleague'de ikinci seneye gidebilseydim sıfırdan bir takım kuracaktım. Benim de ilk gideceğim adam Tavares olurdu. Direkt sezon sonuna gideyim. Bu takım bence maç kaybetmeden kapatır sezonu. Yani ne yaparlarsa yapsınlar Detroit Pistons kadrosu çok daha üst seviye. Bunu yaparsam bu arada maç kaybetmeden seksen iki sıfır challenge olarak sayarım, haberiniz olsun. yirmi beş sıfır, yirmi yedi. Aa, Monaco'ya maç verdiler. Monaco'ya maç verdiler. Cade Cunningham sadece yedi sayıda kaldı. Alexander Sarr değildir değil mi bu? Alexander Sarr on bir nokta yedi sayıyla. Tyler Dorsey de burada. Enteresan takımlar oluşmuş. Bir mağlubiyetle bitecektir muhtemelen. Evet. otuz iki, otuz üç galibiyet, bir mağlubiyet. Cade Cunningham yine M V P oluyor. Ron Holland yılın çaylağı Virtus Bologna'da.
Isaiah Stewart Real Madrid'e yollamışız. Ne ara yolladık bilmiyorum ama yılın altıncı adamı olmuş. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. on sekiz sayı fark biraz az geldi. Ne maç kaybetmeyecektir muhtemelen Detroit Pistons ama iki sene üst üste çok rahat şampiyon olduğunu da göstermek istiyorum. yetmiş bir altmış üç bu sene maçlar biraz daha yakın geçiyor yalnız. Geçen sene otuza vuruyordu Detroit herkese. Bu sene maç kaybedecek gibi duruyor şu an. Gerçekten maç mı kaybedecek Detroit? Yok, kaybetmiyor. Tamam, bu maçı aldı. Yani on sayıyla falan bitiyor. Tamam, benim bildiğim Detroit Pistons bu ya. Benim tanıdığım Detroit Pistons bu. Rakibi kırk bir sayıda tuttu. yetmiş sekiz kırk bir. Şimdi Žalgiris'le eşleşti. Muhtemelen kırk sayı farkla bitecek bir maç bizi bekliyor. kırk üç yetmiş yedi. Hayır, sadece otuz dört sayı farkla bitti. Jaden Ivey on bir sayıyla takımının en skoreri olmuş. Bu arada Bronny James'i mi almışlar? Detroit'te Bronny James'i almış. Tabi draft sistemi normalde Euroleague'de yok ama N B A'de olunca böyle bir olay oluyor. Bu sefer Kızıl Yıldız'a karşı finalde Detroit Pistons. Back to back geliyor mu? iki sene üst üste şampiyonluk. Oha, yakın geçiyor. Bayağı yakın geçiyor derken son çeyrekte masaya yumruğu vurup şampiyon olan bir Detroit Pistons. Finaller M V P'si bu sefer Troy Brown değil, Cade Cunningham oluyor. Evet, burada da gördük ki N B A'deki en kötü takım Euroleague'e gittiğinde iki senede çok rahat, hiç zorlanmadan, playoff'larda maç kaybetmeden ve normal sezonda dahil toplamda dört maç kaybederek iki tane şampiyonluk kazandı. iki tane Euroleague şampiyonluğu, hayırlı olsun. Gerçekte belki bu kadar açık ara olmaz ama ben gerçekte de Detroit Euroleague'de olsaydı şampiyon olacağını düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için videoyu beğenip yorumlarda kendi konsept fikirlerinizi söylerseniz sizin istediklerinizden biri de gelebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.